Merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzeller güzeli Özge Yağız'dan olacak. Herkes tarafından sevilip izlenen oyuncumuzun en güzel karelerini, muhteşem fotolarını sizlere sunuyorum. Reytingler alt üst edip herkes tarafından sevilen Özge Yağız'dan güzel görüntüler izlerken kanalımı izlemeyi, like edip bildirimler açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.